Herkese selamlar, ben Jin.
The smash them!
Arkadaşlar 4. maçtayız. Karşı full map mi?
All troops deployed!
Okey. Karşı full map ekmiş. Oynarız, sorun yok. Döveriz. Off'tan kasacağım bu el. Savaşçı ürünüyle girdim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Have you ever seen an ancient one? Grock likes sleeping. Grock doesn't want to be your enemy.
Şuradan iki tane mana yenileme almak istiyorum.
Let Rook go first. Grock likes sleeping.
Ben şurada bir 4 olayım abi.
Back up!
Sorry, I didn't mean to push you.
Kes o minyonu da güzel. 4 oldum.
Launch attack! Turtle resurrecting soon.
Kule bende, kule bende. Tanklayın, tanklıyorum abi. Bir tane daha tanklar çıkarım.
Go first.
First blood!
Güzel, temiz.
Is powerful.
Asist alamadım ama olsun. Şurada bu adam.
An ally has been slain.
Sorry, I didn't mean to push you. Grock doesn't want to be your enemy. Sorry, I didn't mean to push you.
Ben şöyle base'e doğru gideyim, canım da az.
Let Grook go first.
Rünlerde, savaşçı rününde bir tane can, pardon iki can, bir tane zırh delme verdim. İkinci alttakinde, pardon ortadakinde. Üsttekinde de bir tane şey verdim arkadaşlar. Fiziksel defans, iki tane büyü defansı verdim. 3 tane sayfam var. Girişte baktım karşıda Selena artı şey var. Kagura var. Böyle bir tercihte bulundum. Ya sen bir gitsene buradan. O yüzden bayağı dayanıklıyım şu an. Hasarım da iyi. Ona devam ederim de. Hala bana gelecek misin?
Have you ever seen an ancient one?
Ölmem ki ben. Eyvah. Yalnız bunlar dediğin gibi hepsi gelirler abi buraya.
Want to know my age?
Vur baba buna, vur vur vur. Kaçırtma bunu. Flash olabilir. Kaçtı.
Have you ever seen an ancient one?
Eyvah geliyor. Benim büyümem lazım. Şuna bir iki tane vuracak kimse yok mu?
Let
Ultim de geliyor. Flash'ım da var. Ama çıkacağım. Leomord geldi.
Grook likes sleeping.
Bizim üst lane'in durumu ne? Güzel. Selena vs ADC. ADC'miz de ölmemiş. Fena değil ya. Oyun şu an iyi gidiyor. 5. maçtaydık değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Eyvah. Yakaladılar bizimkini. Ben base'deydim.
Grook is powerful.
Aa çaldım. Hadi bakayım.
Grook doesn't want to be your enemy.
Oraya devam mı edecek bunlar?
Been slain. An ally has been slain.
Tamam bro. Ultim geliyor yalnız benim. O öldü.
Enemy
Abi ultim gelmedi ya. Bir saniye ya. Kutsi toplar orayı.
shut down.
Asitlerimi alayım abi. <coughs> Ultim bir gelseydi var ya arkadaşlar, yamultacaktım orada.
An enemy has been slain.
Helal, güzel.
Rock.
An enemy has been slain.
Güzel, Hayabusa da bottan şey yaptı. Abi ben hala şeyde takılı kalıyorum. 5. maçta mıyız? 4. maçta mıyız? 5 olması lazım ya.
Turtle resurrecting soon.
Bilmiyorum, belki 4'tür. <laughs> Kafam orada şu an.
Your team destroyed a turret. Enemy killing spree.
Let Rook go first.
Benim anlamadığım, bunlarda map varsa bunlar nasıl böyle eziliyorlar?
Your team destroyed a turret.
Rock doesn't want to be your enemy.
Bizimki map diyorsa map'tir de bunlar. Aynen öyle, map. Çok belli ediyorsun be dostum.
Let Rook go first.
Bu kadar da belli etme. Var map açıyorsun. Oyunu düzgün oyna.
The enemy has slain the turtle. Enemy rampage.
Rock likes
Uf.
Killing spree.
Bizimki stun yedi yalnız.
Ally has been slain.
Want to know my age?
Your team destroyed a turret.
Büyüyecek bu adam. Büyüdü.
Have you ever seen an ancient one?
Abi.
Enemy unstoppable.
İyi çekti. Helal.
So tired. I'm going to sleep.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Ally has been slain.
Şunu çıktıktan sonra bir tane de şu vahşi güç zırhından alırım.
Shut down. Enemy killing spree.
<clears throat> Bizim late'imiz onlardan daha güçlü.
Lord resurrecting soon.
Grook is powerful.
Abi zıplattınız.
You have been slain.
Ağzımı burnumu kırdınız. Hepsinin ultisi duruyormuş ya. Oraya girmemeliydim. Kötü oynadım ya.
Our turret has been destroyed. Launch attack! Enemy has slain Lord.
Adamlar Lord aldılar. Selena mı map? Şunu O7'ye de map diyorlardı Facebook gruplarında ama.
Initiate retreat!
Have you ever seen an ancient one?
Initiate retreat! Initiate retreat!
Ah.
Grook doesn't.
You have been slain.
Neyse biraz oyaladım. Lord'u kestim bizimkiler.
So tired.
Güzel.
I'm going to sleep.
Bir işe yaradık abi orada.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Shut down.
O Hayabusa yalnız var ya, şeye çıktıktan sonra, mutsuzluğu çıktıktan sonra çok fazla güçlü olacak ya.
Our turret is under attack.
I didn't mean to push you.
Lane safhasını iyi geçirdik de. Fight'larda çok yakalanıyorum.
An enemy has been slain.
5 kişi direkt üzerime atlıyor abi. Yanlış yerlerde girdim sürekli.
Grook likes sleeping.
An ally has been slain.
Bak Hayabusa'ya da 5 kişi girdiler abi ya.
Grook is powerful.
Shut down.
Sorry, I didn't mean to push you. Want to know my age? Grook is powerful.
Kuleyi alalım hızlıca. Vur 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 baba vur.
Your team destroyed a turret.
Al bu kuleyi.
Grook likes sleeping.
Ne? Ultimi mi engelledi birisi?
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Çık abi buradan. Çık buradan. Çık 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 çık.
Grook doesn't want to be your enemy.
Initiate retreat.
Want to know my age?
An enemy has been slain.
Sorry, I didn't mean to push.
An ally has been slain. Resurrecting soon. Enemy double kill.
Abi buraya devam etmemeliyiz ya. Çıkalım buradan.
Grook is powerful.
Lord gidiyor olabilir.
Grook likes sleeping.
Lord gidiyor olabilir.
Want to know my age?
Abi bana fokusluyorlar. Biri gelsin. Allah'ım yürüyemedim ya.
Enemy rampage.
Yürüyemedim ya. Bir şeyler yapın. Çalın şunu.
Enemy has slain Lord.
Adamlar sadece bana çalıştı ya.
Ally has been slain. Shut down. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Sorry, I didn't mean to push you.
Our turret is under attack.
Have you ever seen an ancient one? Grock doesn't want to be your enemy.
Killing spree.
Have you ever seen an ancient one? Grock likes sleeping.
Abi duvarın yanında o stun'ı yememem lazım. Kafayı yiyeceğim, delireceğim Allah'ım.
So tired. I'm going to sleep.
Duvarın yanında o stun'ı yememem lazım benim ya.
Mega kill.
Allah'ım çok kanserler ya. Aşırı kanserler, hepsi yan yana geziyor. Biri zıplatıyor, biri ulti atıyor, öteki stun atıyor.
Your team destroyed a turret.
Want to know my age? Grock likes sleeping. Grock doesn't want to be your enemy.
Ne? Çok kötü fail oldum yalnız. Adamın failine ben fail oldum abi.
Sorry, I didn't mean to push you.
Adam yanlış oynadı. Buraya atladı, ben de flash attım ya.
Let Grook go first.
Orada fight yapmamanız lazım.
Rook doesn't want to be your enemy.
Bana girdiler. Gelin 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 gelin. Uf. Yamult yamult baba yamult.
An enemy has been slain.
Want to know my age?
An enemy has been slain.
Vur vur vur. ADC vur vur.
Lord resurrecting soon. Unstoppable! Your team destroyed a turret. Unstoppable! An enemy has been slain.
Hayatımda oynadığım en kötü Grock maçını oynuyorum şu an.
Our turret is under attack. Launch attack! Our turret has been destroyed. Shut down.
Oh be, bitti kanser maç. MP'nizi sikeyim ya. Ha, ciddi ciddi MP'nizi sikeyim ya. Bu dördüncü maçtı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 4 mü 5 mi neydi? Artık bilmiyorum. Kötü oynadım ya bu el. Maçın başından beri de karnım gurulduyor. <laughs> Umarım sesi gelmemiştir. Çok fena açım. Uf, iyi bari 60 bin hasar verip 150 bin de damage yutmuşuz. Güzel. Arkadaşlar söz vermiştim kötü oynadığım maçı da atacağım diye. Bakalım kaç loss kaç winle misteğe çıkıyoruz. Bu maçı da atıyorum abi, hadi bakayım. Artık linç yerim ama olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi